Öncelikle fondöten kullanımıyla başlayacağım. Cilt tipinize uygun doğru bir fondöteni belirlediğinizde tüm sorun çözülecektir. Öncelikle cildimizi hazırlıyoruz.
Herkese merhaba. 2024 yılının güzellik markalarıyla başlayacağız. Bu yılın standartlarını belirleyen işte 27 güzellik markası. 1 numara Fenty Beauty. Geniş fondöten renk yelpazesiyle tanınan Fenty Beauty bu yılın güzellik markası olarak çeşitlilik ve kapsayıcılıkta liderliğini koruyor. 2 numara Glossier. Minimalist yaklaşımıyla öne çıkan Glossier, cilt dostu ve kullanımı kolay, kolay ürünleri öne çıkarıyor. Pat McGrath LBS. 3 numara cesur ve canlı renkleriyle tanınan marka bu yıl makyaj sanatının sınırlarını oldukça zorlamakta. 4 numara Drunk Elephant. Sarhoş Fil. Huda Beauty renkli geniş yelpazesiyle tanınan ve tüm ciltlere hitap eden Huda Beauty, giyilebilirlik ve yüksek pigmentasyonla öne çıkmakta. Era Era Beauty, Selena Gomez tarafından kurulan Era Era Beauty, çok yönlü ürün yelpazesinin yanı sıra kendini kabullenmeyi ve sağlığı teşvik eden bir marka olarak da tanınmakta. Tatcha, Japon markalarından ilham alan Tatcha, nemlendirme ve ışık odaklı lüks bir bakımdan yana. The Ordinary, saçma sapan bilime dayalı yaklaşımıyla övülen The Ordinary, uygun fiyatlı etkileyici bakım ürünleriyle karşınıza çıkmakta. Milk Makeup, 9 numara Milk Makeup. Bu marka vegan ve hayvan deneyleri içermeyen ürünleri karşınıza sunmakta. 20 numara Anastasia Beverly Hills. Kaş ürünleriyle tanınan Anastasia Beverly Hills aynı zamanda yüksek kaliteli göz ürünleri ve göz makyajıyla da tanınmakta. 11 numara Laneige. Nemlendirici cilt maskesiyle meşhurdur. 12 numara Olaplex. Saç bakım ürünleriyle devrim yaratan bir marka. Urban Decay sıra dışı makyaj tarzı ve nude göz makyajlarıyla tanınan bir marka. 14 numara Lilia Beauty doğal makyaj tutkunlarının vazgeçilmez markası olmuş durumda. 15 numara Too Faced. Eğlenceli makyaj paketlemeleriyle tanınan Too Faced, Özellikle maskara ve far paletleriyle tanınıyor. Şimdilik 15 güzellik markasını tanıttım sizlere. İkinci videoda da bunların devamı gelecek. Toplamda 27 güzellik, dünya sınırını aşan 27 güzellik markası var. Şu anda 15 ile birlikte sizinle 15 markayı takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda devamı gelecek.